Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, e, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Biliyorsunuz ki e, ve bir aşağı önce e, işte on bir ay mı altı ay önce video atmadım. Bunun sebebi benim tabletimin bozulması. Tamam ya. Devam edelim. Konuşmayalım artık. Arkadaşlar, tabletim geldiğinde ilk Brawl Stars'ıma girdim ve kutu açtım. Kutudan da Frank gitti. Frank mi gitti? Sevindim bayağı. Hı? Kapatayım. Evet. Devam edelim. Biraz oynayalım. Arkadaşlar burada kulübüme gelmeyi unutmayın. Yükleyen ya da bana arkadaş isteği gönderin. Bu hesabımı. Evet. Ne diyeyim ya? Ee, bir şey de almadı. Hadi o zaman geçelim. Hmm, Fortnite ile oynayacağım. Bekle. Arkadaşlar bu sıralar ben Minecraft'a attım. Minecraft oynayacağım yani. Şu an abimin bir şey yok, şarjı yeri bozuldu. Koronavirüs var ya, koronavirüs. Onun yüzünden yaptıramadık. Sonunda bir şekilde yaptırdık yani. Yaptırabildik de. Ya yine lan. Oha, Frank'in hızına bak be. Frank mi? Ben seni istesem ben yok ederim ben. Yok ederim ben seni. Hmm, benim ilgimi bilmiyor. Onu almadım arkadaşlar, gerek yok. Zaten birinciyim. Evet, devam et. Çok iyi oynamıyorum ya. Şu an kendimi öldüğümü biliyor herkes.
Ben ne yaptım ya? He arkadaşlar burada ismimi değiştirdim. Değiştirmem. Değiştirmem herhalde. Hangi renk? Arkadaşlar yorumları yazmayı unutmayın. Hangi rengi seçsem? Ben sen yaptık ama sen niye gerek yok? Şey yapalım biz bunu. Ne? He arkadaşlar burada bu videoya abone olan herkese anne ya da nani isim. Olmadı ro. Olmadı sıfır. Lütfen abone olun. Yalvarıyorum. Öf, uy. Ee, gerek yok ya. Pis oynayasın ya. Arkadaşlar bu video yirmi like olacak. Arkadaşlar şu yeni şey yok güzel değil mi ya? He arkadaşlar bu arada hem ne geliyormuş? Bir şey geliyormuş işte. Ne gelir? İsmini unuttum ya. Ha, kostüm geliyormuş. Kostümü geliyormuş benim. Ben tatilde. Bir yine geliyor herhalde, hatırlamıyorum. Aşağıya geldi. Gösteririm. Way way. Run run. Evet. Hmm. Hmm. Oha. Yine yeniden oynayayım ama. Neyse. Hmm. Başla. Amanıyor. Hmm, şey diyorlar bunu. Aha. Geldi. Evet.
Ya. Hayır. Ya Allah yaptı. Hain. Hain hain. Defol git lan. Arkadaşlar yenileceğimi hissettim ben de İni girdim. Bunda daha şey değil ama. Şuraya bir vursam var ya. Baba pro, baba pro. Allah'tan şurası. Hayır ya. Benim günahım, günahım neydi? Ne günah işlemiş olabilirim ki? Arkadaşlar bana acaba ne günah işledim? Ben anlamıyorum. Evet diyorlar beni. Ya bu videonun montaj sırası var ya, montaj. Montajı her şey. Arkadaşlar ben montaj yapmayı öğrendim. Ya burada montajı var. Montaj, montaj. Evet dedim oğlum montaj. Montajlar. Beni oyma oyma. Şöyle bir oysa var ya, onu öldürürüm. Montajlar beni yasak koy beni. Win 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 run. Ölürüm. Aha onu ben bir alırım alırım. Aha. Sen ezilirsin mi? Neyse bu. Bak bu neyse. Ya. Seni iş aynı öldüreceğim. Var mı lan? Var mı lan? Var mı lan bana yanmayan? Varsa söyleyin. Yoksa söyleyin ya. Hayır iş aynı Hadi. Win, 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 win. Var mı bundan daha güçlü? Dost aparat, dost aparat. Var mı? <laughs> Elif'e ya video kaç dakika olmuş? Ne olacak? Daha var var. Daha var var. Var mı? Annem, o ne? Benim ağzı bilmiyor. Hiç kimse oyunda değil mi ya? Hiç olsun. Evet. Şu an. Ay aşağı yapmak bir şey ama bir dakika. Lan. Tablet mi bozuldu? Heh. Arkadaşlar. Hem. Vay arkadaşlar. Lan bunun ne işi var? Neyse oynayalım. Neyse arkadaşlar video yirmi dakika olmayacak dedim. yirmi dakika olmadı. Olmadı. Arkadaşlar bu videomun sonuna geldim. Ben montajlarla olacak. Bu videonun sonuna geldim. Abone olmayı unutmayın.